E yani.
Oynuyormuş demek ki. Bir şey soracağım peki Levent abi, çok önemli bir şey söyledin.
Ya Okan Buruk'un var ya şu son dönemde en doğru açıklaması bana göre. Yemin ederim tebrik ederim. Harika bir açıklama yapmış yani. Çok güzel sorgulamış. Eren üzerinden girmiş ama genel büyük resmi çok güzel anlatmış.
Bir şey soracağım. O U on dokuz takımlarına girilmeyecek diyorsun da sen şimdi Levent abi.
Ya bir tane yönetici var, yönetici. Bak bak. Süper Lig'de bir takımın yöneticisi.
Evet abi.
Gidiyor. Yönetici ha bu. Süper Lig takımında yönetici, bak iyi dinle. Bu iddia oynuyor. Kulüpte çalışan kadına da parayı veriyor yatırsın diye. Bak dinle. Gür- Gürkan.
Evet abi.
İddiayı oynuyor. Kulüpte çalışan kadına da para veriyor yatırsın diye. Kadın da yatırmıyor, unutuyor. Bu ne yapıyor biliyor musun? O gün oynadığı kupon da geliyor. Bu kadını mahkemeye veriyor. Diyor ki ben iddia oynadım. Buna para verdim. Kupon da geldi. Bu yatırmadı diyor. Bu ne biliyor musun?
Komedi filmi.
Kendini ihbar.
Hem bu komedi filmi gibi ya.
Böyle yandı. Bak böyle yandı. Bir takımın as başkanı bu ha. As başkanı ha. As baş, malzemecisi masörü değil.
Abi bu komedi filmlerinde olur. Gerçekten bu hikaye gerçek mi abi?
Şimdi medya mesela bunu, yorumcular bunu niye konuşmuyor? Ulan Necip'le Eren'i,
Ersin.
Ersin'i, Zorbay'ı konuştuğunuz kadar bu olayı niye konuşmuyorsunuz?
Ersin.
Bunu ben biliyorsam siz nasıl bilmiyorsunuz?
Süper Lig'de mi abi bu?
Evet.
Süper Lig'de bir as başkan.
Evet Süper Lig'de. Evet kardeşim. Ya bunu ben biliyorum da siz nasıl bilmiyorsunuz?
Süper Lig'de.
Ha bilmiyor muydunuz? Aha öğrendiniz. Yarın yine Eren aşağı, Eren yukarı, Necip aşağı, Ersin yukarı olacak. Yarın